Na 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 na. Ya, acaba annem olsa mıydı?
Markete gideyim ben.
Aa, merhaba.
Merhaba, ismin ne senin?
Benim adım Ahsen.
Benim adım da Layla.
Annem olur musun?
Olur. Evin var mı peki?
Evet var.
O zaman götür beni.
Gel.
Takip ediyorum seni.
Arkadaşlar size, sana tanıtayım mı?
Olur. Ama evinde tanıt.
Olur.
Evini de tanıtırsın.
Hı hı. Hızlı koş biraz, hızlı koş.
Ama ben anneyim. Ne yapayım, hızlı koşamıyorum.
Geldi mi?
Büyüğüm ben.
Buldum evimi. Bak burada benim evim.
Yeşil mi?
Evet.
Hadi gel girelim. Çok merak ediyorum.
Tada!
Oo. Burası benim için.
Bayağı az param kaldı. yüz kırk altı.
Oturdum.
Bak burada salonum var. Burası petimin odası.
Tamam.
Bak petim de bu.
Tamam. Peki oda sen nerede yapıyorsun?
Bilmiyorum. Daha yeni inşaata başladık. O yüzden odamı koymadılar.
Hmm.
Ama yatağımı da buraya koyabilirler.
O zaman koyalım hadi.
Tamam.
Yatağına.
Hemen koyacağım.
Ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Tamam.
Gerek yok. Tata.
<laughs> Bana da koyar mısın bir tane?
Tamam koyayım.
Ama beşik değil. Çünkü ben büyüğüm.
Tamam ama şunların yerlerini değiştirmem gerekecek. Bütün inşaatı ben yaptım biliyor musun?
Ya.
Evet.
Ama sen daha çocuksun. Nasıl yaptın bunları?
Bilmiyorum.
Duvarı nasıl koydun peki?
Duvar normalde de vardı zaten. Çapçık. Hangi renk olsun şeyin yatağın?
Yani um, pembe. Çünkü ben pembeyi severim.
Tamam.
Benim perim de perimden çünkü parlıyor. Benim perim pembe pembe parlıyor. Televizyonda.
O zaman sana en güzelinden bir yatak vereyim.
Oha! Çok iyi dost.
Ben de yatabiliyor muyum? Yatamıyorum. Üf.
Sütü
Tamam.
Ay çok güzel. Zıp zıp koyalım mı?
Evet. Hayır.
Tamam.
Ben, ben bir tane şey koyacağım.
Uyudum bile.
Işığı niye açtın?
Çok soğuk geliyor.
Ben müebbet mi yedim? Bu nasıl şey?
Şunun derecesini birazcık yükseltsene Ömür.
Ah.
Kaç derecede?
Of.
Ay.
yirmi dörde kim şey yaptı ya?
yirmi dört iyi.
Neden? Biz normalde on sekizde şey yaparız da.
on sekiz soğuk olur kızım, bile esti.
Tamam işte.
Kucağıma aldım.
Neyse. Anne.
Efendim?
Bak. Burada petciğim uyuyor.
Tamam. Sessiz olalım.
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim. Bir iki dakika konuşmam gerekti. Konuşmam gerekmedi aslında. Boşver. Dit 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 dit. Dit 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 dit.
Dolap koydun mu?
Dolap mı? Ne dolabı yahu?
Üstümüzü değiştireceğimiz dolap.
Hayır koymadım.
Şuraya koyalım onu.
Ben üstümü normalde e, şey şurada değişiyorum. Bak. Petciğim erkek olmadığı için değiştirebiliyorum. Ee, gel. Ben sana yemek verdim.
E, o zaman kıyafetler nerede duruyor?
Kıyafetler mi? Bilmiyorum.
Çantanda mı duruyor?
Evet, çantamda duruyor.
Tamam. Şurada da bir tane giyinme yeri olsaydı iyi olurdu.
Bu da duş. Ne kadarım oldu? yetmiş üç. Tamam.
Şöyle ben bir civcik olur mu?
Gel petçik otur şuraya.
Benim civcikim var.
Oha. Civcik mi var?
Evet bak.
Bende civcik yok. Bende kedicik olacak bu şimdi. Çatlayacak, kedicik çıkacak. <laughs>
Bir tane daha yatak koyar mısın?
Yatak mı?
Hı hı.
Ee, şu petciğimin yatağında yatabilirsin.
Ve bir tane daha.
Yatabilir.
Daha bir tane daha gerek ama.
Ben okula gidiyorum. Gel petçik. Ben de okula götüreyim. Güle güle.
Güle güle tatlım.
Eh. Oh. Çok rahat bir gün.
<laughs> Peki, televizyon izliyorum ama bak.
Aa, annem acaba okula gidiyor mudur? Neyse. Şimdi bunu sorgulamak yerine okulumu okulumda ders öğrenebilirim. Aa, ben pijamalarımla çıktım. Ama boş ver, öğretmen kızmıyor bana. Çünkü ben okulun en akıllı öğrencisiyim.
Şöyle kapatayım.
Ben de
Merhaba arkadaşlar, ben okula gidiyorum. Hayır, okul bu tarafta değildi. Daha yeni başlıyorum da. İki hafta falan sürdü. Okulum hmm,
Ömür ben de işe gidiyorum.
neyse. Eh, bu yaştaydı benim sınıfım. Bu yaşta değil. E neresi benim sınıfım? Bu yaşı. Merhaba. Nasılsın? Evet öğretmenim.
Gideyim bari. Patron. Geldi. Tamam. Yemeğini ye çabuk.
Uf. Okul bitmek üzere.
Tamam.
Saat kaç bakayım? <gasps> Saat altı olmuş. Annemin çıkma saati. Neredeyse annem çıkacak. Gel Petçik, senin okuluna.
Ömür ben çıktım bile.
Of. Gel Petçik. Ah. Ben mi yiyeceğim mamanı hal? Oh ne güzel mamaymış. Ah, biraz da su içeyim. Aa, bırak. Ay, nereye çıkarttınız beni ya?
Aa,
Ay, hakikaten nereye çıktım lan ben?
hala mı uyuyorsun?
Ne? Çık. Ay. Oha. Arkadaşlar bir şey oldu. <laughs> Aa, turn on diyormuş. Ne, o neymiş? Gerçekten. <laughs>
He? Ne oluyor? Ömür neredesin?
Yardım edin, aşağı düşüyorum.
Neredesin?
Yapmak için kredi kartı
Kızım.
Arkadaşlar hmm, şimdi biz salonda olduğumuz için
talebinde Nurdan Torun.
babaannem arkada konuşuyor. Telefonla konuşuyor. Özür dilerim onun için.
Kızım neredesin?
Anne.
Ömür neredesin?
Çok korktum. Neredesin anne? Anne. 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 Korktum, çok korktum.
Bak ben sana balon aldım.
Bayılmadım.
Bak.
Versene bana.
Nasıl vereceğim?
Neşe mi verecek?
Ha. Veriyorum. Al bakalım.
Aa, çok güzelmiş falan. Sevinçten zıplayabilirim. Aa! Çok eğlenceli. <laughs> Anne benim karnım acıktı.
Yemek var bende. Al.
Senin karnın acıkmaz mı?
Acıkır ama bende de içecek var bir sürü. Vallahi
Hmm.
Ömür ciddiyim. Bende bir sürü var.
Anne bana dondurma versene.
Tamam, dondurma da var. Al bakalım.
Aa, dondurma. Çok güzelmiş. Karnım acıkmıştı, dondurma yiyerek. Dondurma yiyince... Aa anne dondurmam bitti ama ben hala açım.
Tamam. Al. Vallahi.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim anne. Sandviçi bana verdiğin için.
Ne demek tatlım? Gezelim mi?
Kampa gidelim kampa.
Tamam.
Dur ben kamp nerede biliyorum.
Tamam.
Beni takip et.
Takip edeceğim.
Ay çok donuyorum. Hadi.
Geliyorum.
Hızlı ol.
Geliyorum.
Petçiğim de kampa gelecekmiş. Anne hadi.
Ben ne yapacağım? Kağıda bir şey yazmam gerekiyor. Patronuma bir şey göndermiş.
Anne yoksa iş ödevi mi?
Yok. Patron bir şey göndermiş. Ona baktım. Ben de cevap yazdım.
Ha, tamam. Anne gel.
Patron ne göndermiş?
Hayır şakacıktan.
Oyun oynuyoruz ya, susar mısın? Video çekiyorum ben.
Hem videodayız.
Neyse. Anne.
Geliyorum. Tamam. Efendim tatlım.
Gel anne anne. Anne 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 anne.
Geliyorum.
Ay arkaya fırla, fırladım.
Geliyorum.
<laughs>
Seni göremiyorum.
Dön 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 dön.
Baban hiç aradı mı kızım size ne yapalım?
Geldim.
<laughs> Videodayım ya, sus. Hani sus, hani susacaktın?
Evet.
Beni takip et anne.
Sen durunca.
Anne, anne canım arkadaş. O patron değil değil mi?
Evet patron.
Gel ya gel. Ya kucak, ya ben seni kucağıma alacağım şimdi, gel buraya.
Geliyorum. Civcivi de çantamdan.
Dur al. Dur gel. Gel bin. Nasıl nasıl bindireceğim neyse. Gel anne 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 anne.
Civciv gel buraya.
C C C C. Anne bak şurada. Burası inşaattaki ev. E, e. Yardım edin.
Ömür makarna vereceğim.
Kurtuldum tamam.
Makarna al. Ömür makarna veriyorum.
Neyse. Gel gel geçtim ben. Ay çıkamadım neyse. Gel, çıktım. Ay oyun çok kaşıyor ya. Gelsene.
Geliyorum.
Yarım saattir sen neyin keyfini yapıyorsun ya?
Ömür.
Ters tarafa çıkıyorsun.
Ha, tamam.
Ee, kendimi boğacağım şimdi şurada.
Ama çok orada boğulmazsın.
Hadi. Koş koş.
Gördüm gördüm.
Biz daha kampa gelemedik.
Sabah oldu.
Hala koşuyoruz. Ay. Eh geldik.
Ama benim hastaneye ihtiyacım var.
Ya şuş hadi. Biraz daha uyuyalım.
Civciv kimin hastaneye gitmez. Ne oldu?
Uyuyamıyorum.
Ne oldu?
Tatlım. Buradayım.
Uyuyamadım anne. Canım acıyor. Kolum acıyor.
Neden?
Uyuşmuş sanırım. Bilmiyorum.
Gel seni de hastaneye götürelim.
Ay ay uyuyacağım.
O zaman burada kal. Oradaki sana baksın. Evet. Hasta oldun sanırım.
Anne.
Ya. Ya.
Anne hastaneye gidelim. Öksürüyorum. Canım acıyor.
Tamam.
Ay.
Acıtmayacaklar. Sadece gazın gelmiş.
İstemiyorum.
Gazını çıkartacak. Sadece gazını çıkartacaklar.
Pırtlayamıyorum anne.
Çünkü gazın var.
Tamam.
Ay. Sen git. Gel.
Tamam şiştim.
Gel buraya. Neredesin?
Taşın üstüne çıkacağım.
Neredesin?
Taşın üstüne çıktım.
Tatlım.
Taşın üstündeyim anne.
Ömür ismi neydi?
Ayşe'nim. Anne adımı hala hatırlayamıyormuşsun ya.
Ah sen gel.
Hayır gelmeyeceğim.
Hadi.
Anne.
Ama sadece gazını çıkartacaklar.
Anne buradan gitsem olur mu?
Olmaz.
Tamam anne. Gel anne, neredesin?
Ya hastanenin önündeyim, gel.
Sen nereye hastaneye gittin?
Şurası.
Yüzdün mü?
Evet gel.
Ben köprüden geçtim. Islanmak istemiyorum.
Tamam, neresi?
Ben giydim.
Hastane mi?
Evet.
Tamam tamam hemen. Koşuyorum koşuyorum.
Anne neredesin?
Geliyorum ben de.
Ee, bir kız geldi yanıma.
O doktor. Sadece gazını çıkaracaklar.
Hmm, korkuyorum anne biraz.
Uyuyacaksın o kadar tatlım.
Neyse.
Uyu.
Tamam. Ben giydim.
Neredesin? Hangi odadasın?
Buradayım. Anne.
Oh, rahatladım. <laughs>
Ömür sen hala uyuyormuşsun, ben bekliyormuşum. Bak çünkü oku.
Anne, petim yapılacak. Petcik. Anne.
Efendim?
Niye petciğin de gazı çıkmamış?
Köpeğin gazı çıkmıyor.
<laughs> Biraz sesli konuş anne, hoparlör duymuyor seni.
Ha? Köpeğin gazını çıkaracağız.
Aa!
Ne?
Köpek oldu.
Köpek mi oldu?
Köpüşüm oldu, köpüşüm oldu, köpüşüm oldu.
Al.
Şu şirinliğe bak, şu şirinliğe. Bu çok şirin.
Ben bir civciv.
Civcik ne lan?
Gel bakalım civciv.
Gel ben sana taşmanı takayım. Aferin oğluma. Ama yok. Ben sana başka bir şey takayım. Aa, papyon taktım, çok şirinsin. Tamam, papyon takacağım sana. Oy benim tatlı köpüşüm. Sen dokmuşsun, sen köpekmişsin. Tamam.
Top, top ister misin?
Ne?
Top. Ama topum var. Bak top.
Benim adım köpük. Neyse artık burada videoyu bitirelim anne.
Tamam. Arkadaşlar bize böyle güzel bir video yapmak istedik. Duygusal değildi.
Evet.
Güzel. Ama gerçekten de civcivimin gazı gelmişti. Bakın iki tane var. Ama şu anda videoyu bitiriyoruz.
Gel yan yana duyalım.
Like atmayı, abone.
Ben söylüyorum onları ben.
Tamam.
Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmazsanız beni çok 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 sevindirmiş olursunuz.
Uykum geldi.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Oh. Sandalyede uyuyorum.
Tamam. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.